Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel bir arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar, bugün tekrardan bilgisayardan bir video çekeceğim. Bugün bilgisayardan video çekiyorum ama çok güzel bir şey yapacağız. Ne mi yapacağız? Çok güzel bir şey yapacağız. Arkadaşlar, bugün şurada gördüğünüz oyun ne? Five Nights Freddy değil mi? Bugün bunu oynayacağız. Altımıza sıçacağız. Ama olsun. Ramazan günü sövebilirim videoda. Da yok ya, sövmem, kendimi tutarım. Bu aralar zaten küfürü bırakmaya başladım. Zaten bırakmıştım. Neyse. Bu arada da Happy Wheels'la indirdim. Zaten bilmiyorsunuz bunu. Babayla bebek oyunu var ya arkadaşlar. Bunu indirdim. Bunun videosunu çektim de galeriden sildim yine bok gibi. Neyse, şunu şöyle alalım. Yok, bunu böyle değil lan. Happy Wheels'ı böyle alayım. Happy Wheels'ta eski videolarımdan bilirsiniz zaten. Da Happy Wheels çekmem çünkü sarmıyor ama Five Nights Freddy sarar. Bu da sarmaz. Tabii Five Nights Freddy sarar herhalde. Şöyle gördüğünüz gibi sesi full'e almayacağım. Bakın, full'e aldığımda şöyle ses çıkıyor. İyi izleyin. Tabii size çok gelmeyebilir ama. Ananı satayım, kendimi duymuyorum. Bayağı ses geliyor. Biraz indireceğim. Şu yeter. Ananı, çok fazla ya. Biraz korkuyorum. Biraz neyse ya. Abi, insan hali korkmaz mı? Ananı aklım gitti. Ya abi, baştan da küfür edilmez ya. Şimdi New Game diyeceğim. Zaten oynamadım. Direkt şimdi yükledim zaten. Lan, o orta parmak çekiyor zannettim lan bir an. Lan geç hadi. Gördüğünüz gibi şu an 12 A. Neyse. Hemen şimdi başladık. Hadi. Başlayamadık. Şu an başlayamadık. Heh, başladık. Sizde niye karanlık gözüküyor? Hiçbir fikrim yok. Neyse. Telefon çalıyor. Telefon nerede? Açtı. Neyse, tuşları falan biliyorum. Ya abi, bir sus ama ya. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlara. Arkadaşlar, size inşallah ses... La sus! Ya korum seni ne? Ya ne oldu şimdi bak. Bir tık aç. Arkadaşlar bakın. Bir gireyim oyuna, bir göstereyim. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı hızlı. Şimdi arkadaşlar bakın. Size tuşları söyleyeyim. Bu oyunu indirme şey yapar mıyım? İndirme.
Şey videosu. Çekerim. Bu video 2 like gelsin çekeceğim lan. Hem de bilgisayara APK nasıl telefona da indirilir onu da çekerim. Şimdi tuşları şöyle. CTRL'e bastığınızda yani kontrol tuşuna böyle gördüğünüz gibi ortadaki ışığı yakıyor yani bura orta koridor ama başka bir yere bakıyorsanız ya oluyormuş. Şurada buraların ışığını da şuradan mouse'la zaten yakıyorsunuz. Mouse'unuzu gezdirerek şöyle dönüyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya da bakabiliyoruz. CTRL gitti buraya. Şimdi mouse'unuzu şu taraftan aşağı indirdiğinizde burası açılıyor. Tekrar aşağı indirdiğinizde kapanıyor. Sakın SC'ye basmayın. SC tuşuna bastığınızda oyundan direkt çıkıyor zaten. Ben sürekli ondan böyle buraya giriyorum ya. Çıkmak istiyorum, çıkamıyorum. SC'ye basıyorum mal gibi çıkamıyorum. SC'den oyundan çıkıyor yani. Bakın mouse'unuzu şu tarafta bak kırmızı var. Burada da beyaz var. Tabii size gözüküyor mu bilmiyorum ama videoda. Evet gözüküyor bakın. Şurada kırmızı bir ok var şu an mouse'un altında. Burada da beyaz bir oklar var mouse'un altında. Bu kırmızı okları doğru indirdiğimde burası açılıyor. Yani ayıcığın gözünden bakıyorsunuz. Bunlar sizi ayıcık zannediyor. Da ışıkları falan yakamıyoruz evet. Bu beyaz yere doğru indirdiğinizde de kameralara bakıyor. Zaten buradan da kamera 8, 3, 1, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hepsi 9'da. Şu an gördüğünüz gibi hepsi 9'da. 1, 2, 3. Birisi yok. Onlara kaç tane karakter var? Onu bile bilmiyorum ki. 4-5 tane var. Sürekli başka başka karakterler geliyor. Bir tane tavşan gibi yo orada zaten. Bilmiyorum ya. Dur. CTRL'ye bas. Aa! Lan! Kameradayken CTRL'ye bastığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi onun oğlum burası ne oda ya, aklım gitti yeminle. 3'e bakalım. 3'te bir şey yok. 1. 1'de kesin bir şey yoktur. 3, ay 5 bir şey yok. 6 bir şey yok. Aman hiçbirinde de bir şey yok. 4 2 10 12. Bu ne oğlum ya? Üf. Burası yok, bir şey yok. 9. Aa! Aa sıçtık. Al gördün mü? Al. İkisi yok bak, adamım oturuyor burada. Öbür ikisi yok. Bu arada sesi açmayı unuttum. Nasıl açacağım? Açacağım. Abi çok ses geliyor ya. Ananı sattı. Ananı önümüzdeydi, gördünüz mü? Şu an önümüzde ve ses çok fazla açık bilgisayardan. Size ses gelmesi için aşağıda ok çıkıyor. Abi burada. Ağzını sıçayım.
Arkadaşlar şu an siz benim sesimi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama odanın başındayım. Abi kesin atlayacak. Hayır. Odanın öbür ucundayım. Şu an altıma ediyorum. Altıma edeceğim birazdan. Alttaki bir tane görüyorsunuz üçgen ok var. O iyicene kırmızılaşmaya başladı. Demin sarıydı. Aha gitti. Abi. Ya gitti diyecek, beni trolleyecek. Ağzını ederim seni ha. Bak çıksın var ya, oynamam yemin ederim, video video dinlemem. Kontrol tuşuna nasıl basacağım? Aa burada! Aa! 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 <laughs> Oğlum ben niye bu kadar korktum lan? Videodan önce korkmuyordum. Altıma ediyorum şu an. Ananın ananın. Hayır. Hayır, senin ağzını ederim bak. Gitti. Kesin burada var bak. Kesin burada bak. Işık aratayım mı? Bok aratırım. Ananı piç! Ya ne korkutun? Onu bir yeminle oynamam bak. Yeminle video 7 dakika olmuş, bana ne? Editlerim atarım. Oğlum videodan önce korkmuyordum. <laughs> Ne oldu lan bana? Oğlum ya. Üf. Abi oynamam ya. Oğlum videodan önce bak yeminle asla korkmuyordum var ya. Dönüyordum ediyordum, hayat geliyor böyle mal mal bakıyordum. Ne yapıyorsun oğlum diyordum. Video açtım, bir şey oldu. Abi kafayı yiyeceğim. Aç abi, ses çok fazla ya. Size geliyor mu bilmiyorum ama. Harbi çok fazla. Ya abi. Hayır abi, ses çok fazla, ses çok fazla. Ana ekrandaki ses. Bak ağzını açtı, gördünüz mü şu ikisi? Bak bu abi bak. Bu ayıcık var ya, bu Freddy. O var ya en akıllısı kardeş. Continue diyeceğim. Çünkü altımızı etmek için. Hala saat 12. Ne yapacağım bilmiyorum. Abi niye böyle oldu ya? Üf. Sinirlendim bak şimdi. Korkuyorum diye sinirlendim ya. Ha geldik. Telefon çalıyor. Abi buralarda sardırın. Gerek yok şu an. Ne var oğlum? Aa! <clears throat> Oh yeah. Selamünaleyküm baba yerimde. Elhamdülillah. İçeri parti yapıyorum kardeş. Hemen şöyle kameradan bakalım. Oo, selamünaleyküm.
The old location, you know.
Şu an CTRL'e basılı tutuyorum.
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Her yere fener tutuyor. Ama şarjımız da bitmez.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Aa, bir tanesi burada balon yazıyor. Balonlar yazıyor. Birisi gitti mi? Tamam, gitmemiş. Şu an hiçbirisi gitmiyor.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Abi gözümün önünde gitmesi yok mu?
Facial recognition, advanced mobility.
Parti yapıyorum kardeş size, ne olmuş yani?
They even let them walk around during the day.
Yapamaz mıyım parti?
Isn't that neat?
Allah Allah.
<clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Parti yapıyorum işte. Neyse, fazla da şarj bitirmek şimdi. Aa, bütün ışıkları yakamıyorsunuz.
Heck, we should be checking them to guard you.
Bakın CTRL'e basılı tutuyorum.
Now, that being said, systems without its kinks.
Mesela burayı yakıyorum. Öbür yer kararıyor. Bırakıyorum. Burası öyle işte.
You're only the second guard.
Ananın şarjı ne çabuk bitiyor ya.
The first guy finished his week, but complained about
Abi ara sıra bakacağım.
we switched him over to the day shift.
Geliyor. Sesini duydum.
So, hey, lucky you, right?
Abi. Klavye alırım, başka bir yerden oynarım.
He had that certain character seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Buralardan ses geliyor.
Now, from what we know, that should be impossible.
Gitti mi, gitti mi?
That restaurant should be the safest place on earth.
Gitmemiş, şurada görüyorum.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Abi. 9. Abi bir an gitti zannediyorum. Şurada boşluk oluşuyor ya.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Gitmeyin oğlum, gitmeyin.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Altıma yapıyorum.
So our temporary solution is a music box over by the prize counter.
Şu an ayakta oynuyorum bu arada. Ha tamam, gitme. Oğlum şuraya hep gitti zannediyorum var ya, kamera bir yere dönüyor ya, gitti zannediyorum birini.
So every once in a while, click over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Ananı. Sol üstte görüyorsunuz şarjımız çok bitmiş.
It doesn't
30.
Bir şarj.
seem to affect all of the animatronics, but does affect one of them.
Bakmayacağım bir daha. Ses kesilirse bakarım.
And as for the rest of them, we have an even easier solution.
Abi susma.
You see, there may be a minor in the system, something about the robot getting into his endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into the suit.
Abi susma. Ya adam yavaş yavaş susuyor. Ya.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved.
Basıp çekiyorum abicim.
You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Abi.
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Hayır. Abi susma.
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Geliyor geliyor. Birisi geliyor.
You may have noticed there are no doors for you to close.
Biri geliyor.
<laughs> But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Hangisi geliyor bilmiyorum ama evet. İkisi yine kaybolmuş.
So don't worry about the Freddy going dark.
Son saniyede şarj biterse ölürüm.
Well, I think that's it. You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Gel, nerede? Hani oğlum?
Keep the music box wound up.
Hiçbir şey yok.
Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Abi girdim. Şurada bir şey. Arkadaşlar sağ altta üçgen var. Uyarı işareti. Nerede oğlum bunlar? Lan şaka mı yapıyorum? Abi biri yoktu aslında ama.
Ya nefes alma şöyle. Ya yine şarkı geldi bak. Korkutmaz ya, yok. İkinci kez tekrar korkutmaz ya. Ya yoksa sarmaz çünkü. Ne oldu kardeş? Ayak sesini duyuyorum. Siz kesin duymuyorsunuz. Çünkü telefon şu an hoparlörden çok uzak diyeceğim. Ses ne kadar yükseldi ya. Aa geldi. Ne yapıyorsun lan cüce? Şşş. Senin sıfatını, eşkalliğini. Abi. Hadi. Çıkıyorum, hazır mıyız? Çıkıyorum. İşte indiriyorum aşağı. Bok indiriyorum. Abi, bak böyle kalırım sabaha kadar. Tam ortaya bakacağım. Yok. Tam ortaya bakmayacağım ya. Bir yerden çıkacak abi. Yani nereye baksanız bir yer. Şimdi buralarda alttaki şeyler var. Burada da var. Ha bak şurada köşeden gözüküyor zaten. Alttaki şeyler var. Ortaya bakayım deseniz buradaki şey büyük koridor var. Buralardan zaten hep bir şey çıkıyor. Ortadan... Kanala abone olun yeter.
Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Şakata bakata şakata bakata la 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 la.